Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den birbirinden güzel muhteşem kareler getirdim. Sevilen çiftimizden yeni kareleri bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden de eğlenceli ve renkli görüntüleri gelmeye devam ederken bu görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Güzel çiftimizden ara ara e, selfie'ler de gelmeye devam ediyor. Instagram sayfalarından yeni paylaşımlar yapan, setten eğlenceli görüntüler yayınlayan güzel çiftimizin yeni paylaşımlarını da sunmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden ve haberlerden memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu hakkında fikir ve yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.